Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Adana usulü akciğer tantunisi yapacağım. Hadi başlayalım. Önce şu yüreği koparalım. Yüreğin kebabını yapacağım daha sonradan. Şu borunun dolmasını yapanlar da var. Normal doğrayıp kavuranlar da var. Ama ben ayırıyorum. Koymayacağım bunu. Ciğerimi iri iri doğrayıp tencereye alıyorum. Ciğer biraz kanlı olur. Kanı aktı. Tekrardan doğradıktan sonra yıkayacağım. Ciğerimi güzelce bir yıkayalım. Şimdi güzelce bir süzelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ciğerimizi güzelce bir yıkadık. Şimdi tencereye alıyoruz. Şimdi suyu ilave ediyoruz. Evet, şimdi kaynamaya bu su yeterli. Yemeğimizi ocağa alalım. Altını açalım. Tuzunu atalım. Şimdi kapağını kapayalım. Kaynamaya bırakalım. Ciğerimiz ocakta pişerken soğanımızı doğrayalım. Bir orta boy soğanımızı robottan geçiriyoruz. Evet. Kapağını kapayalım. Güzelce ufalttığımız soğanlarımızı tavaya alalım. Şimdi pişen ciğerlerimizi süzüyoruz. Evet. Bırakıyoruz. Şimdi de tantuninin yancılarını doğrayalım. Evet, şöyle alalım. Domatesden başlayalım. Domatesleri ikiye bölüyoruz.
Doğrayalım. Onu da ikiye bölüyoruz. Şöyle ufak ufak doğrayalım. İnce ince.
Kıyama.
Maydanozları doğrayalım. Şimdi de sumağımızı ekliyoruz. Maydanozumuzu da ekleyelim. Tabağımıza alalım. Evet, yancılarımız hazır. Şimdi sıra ciğerimizi robottan geçirelim. Şimdi robota koyalım ciğerlerimizi. Şimdi ciğerimizi robottan geçirdik. Sıra soğanı kızartmadan. Şimdi de soğanımızı ocağa aldık. Bir çay bardağından bir parmak eksik yağımızı da ilave ediyoruz. Ocağımızın altını açtık. Soğanımız kızardı. Şimdi tantunimizi ilave ediyoruz. Şöyle güzelce karıştıralım. İyicene kavrulsun. Şimdi baharatlarımızı da ekleyelim. Bir yemek kaşığı toz biberi, kırmızı toz biberi, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber ilave edelim. Güzelce karıştıralım. İyicene karıştıralım. Salça eklemiyorum. Toz biberini o yüzden biraz fazla ekledim. Rengi şahane olsun.
Yağ az geldi. Biraz bir yarım çay bardağı daha yağ ekledim. Şimdi biraz kızarsın bakalım. Arkadaşlar, başta suyuna tuz atmıştım ama şimdi suyunu döktüğüm için, süzdüğüm için tuzu az geldi. Tekrardan tuz ekledim. Şimdi güzelce karıştıralım. Evet, yeterince hazırdır. Ocağın altını kapatalım. Ocaktan alalım. Evet. Yemeğimizi ocaktan aldık. Önceden ayırdığım ekmekleri. Evet. Evet. Süper oldu. Evet, güzelce bastıralım. Şimdi domatesleri ekleyelim. Şimdi salatamızı ekleyelim. Soğan salatasını. Evet. Şimdi servis tabağına alalım. Şimdi yanına buz gibi ayranı dolduralım. Evet. Şimdi tantunimiz yemeğe hazır. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın.